Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> F C Mobile'de yani FIFA'da F C yirmi altıda önce şimdi yani sizlerle birlikte antrenman yapacağız. Antrenmandan sonra da maç yapacağız. Sonra da Zlatan İbrahimovic'in günlüklerinden biraz oynayacağız. Kadromda dün bana yüz on ikilik Lamine Yamal çıktı. Çok şaşırdım. Neyse. Devam edelim şimdi. Vinicius bu arada vardı. Yani dün sadece yüz on ikilik Lamine Yamal çıktı. Çok şaşırdım arkadaşlar. Şimdi antrenman sonra maç sonra Zlatan'ın Zlatan'ın günlüklerinden devam edeceğiz. Sizler de ben bunları yaparken aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Konuşmak için antrenmanı falan yapmak sonra doğru. Evet, maçımız Galatasaray Juventus. Şey, logom ben belli olmasa da ben Galatasaray takımını seçmiştim.
Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı.
Bakın şimdi Lamine Yamal durup bu Giroud. <clears throat> Şimdi pas Lamine Yamal geldi.
Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı.
Bakın Lamine Yamal arkadaşlar. Bu geri çevirme.
Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale.
Ay dur dur.
Juventus pozisyon üretme çabasında.
Hızlı paslaşıyorlar. Ha, dur dur dur.
Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topu kontrolü sağladılar.
Çalım attım da. Yani almaya çalıştım önünü bacağım falan koy. Çeviremez.
Rakip yarı sahada dribling halinde. Yerinde müdahaleyle atan gelişmesini önlüyor. Galatasaray topu kaptı. Juventus topu kazanıyor.
Niye taktiği yaptın abi? <clears throat> Herkes resmen kendinden bildiğini oynuyor.
Normal sürenin bitmesine on beş dakika kaldı. Beraberlik golü için hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar. İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı. Galatasaray tribünleri maçın son dakikalarını ayakta alkışlıyor.
Galibiyet sevincini şimdiden yaşıyor. Juventus bir farkla geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor.
Koş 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 ya.
Ve bu top kaleciye doğru yuvarlanıyor.
Nasıl çok güzel gitti arkadaşlar değil mi ya?
Bremer topa müdahale etkili.
Hadi Lamine Yamal, hadi be kaleci. Güzel tuttu arkadaşlar ama.
Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı. Şimdi bu korneri iyi değerlendirip galibiyeti perçinlemek.
Kaleden kaleye, kornerden kaleye doğru gol atmaya çalıştım ama koş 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 Vinicius koş.
Kaleci kurtardı, tehlike sürüyor.
Yine yine vuracağım arkadaşlar. Vini vur. Çok kötü oldu.
Kaleci sakin bir şekilde kurtardı.
Biraz daha da Osimhen belki gol olabilir.
Ve karşılaşmadaki son düdük geliyor.
Of. bir sıfır yendik.
Galatasaray sahadan ayrılan taraf oluyor.
Güzel başladık ama. Lamine Yamal çok güzel yani. Çok güzel değil ama güzeldi.
Son derece çekişmeli geçen bu
Voley. Der.
bir farkla galip gelmeyi başardılar.
Der. Evet şimdi Zlatan'ı izleyip yeniden iki üç maç yapalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Siz de arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu tıklamayı unutmayın. <clears throat> Elmasım fazla olsaydı yapardım da yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmasım hiç fazla yok. Bir tek çok az elmasım var arkadaşlar. Bak otuz beş tane var. Arkadaşlar bakın elmasım. Nasıl ha? Evet. Arkadaşlar hemen yazdığıma dikkat edin. Tamam. Abone ol. <laughs> Şöyle paketlere bakalım ama almayacağız. Şimdi böyle bir yirmi beş bin biriksin. Sonra on sekiz bine kadar harcarız. Tak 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 ben Lamine Yamal, ben de bundan çıktı. bin beş yüz paketler çıktı. Bundan makro almayın.
Arkadaşlar yüz yedilik gitti. Rice. Ben ona daha göndermeyeyim mi amına koyayım? Erling Haaland'ı alırdım ama. Çok şey istiyor. Gözü kalkıyor. Kalkıyor, esiyor. Hep sıçıyorum biliyorsun. Alnımdaki Arkadaş birinci bölüm önüne gelelim. İkinci az kaldı. İkinci bitirecek. Bitecek. Bakın. Üç maç yapalım. Bunu bitirelim. Sonra ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar aşağıdan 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 kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil açmayı unutmayın.
Galatasaray korner kullanıyor.
Şimdi futbol maçımız başlıyor. Kornerden niye başlıyor kardeşim? Neyse. Kadromuz onların kalmayacak. <laughs> Onlar ezik. Şimdi orta geldi. Kafa.
Ve tehlikeyi şimdilik uzaklaştırıyor.
Hadi lan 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 yana koşsana. Kaydık da. Çok. Lamine Yamal. C S adamı bekliyor ama. Haydi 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 koş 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 koş. Bekliyor orada bir ona geliyor. Uf.
Vinicius Junior. Şimdi şut fırsatı var.
Junior gidiyor. Giroud kaptı Giroud şut. Hadi be adama çarptı korner.
Galatasaray köşe vuruşu kazandı.
Kale doğru vurmaya çalıştım. Hadi hadi.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Oo, hadi.
Muhteşem bir müdahale kurtarıyor.
Oha ya arkadaşlar şansa bak ya. Neyse tamam atarız yine. Sıkıntı yok. iki üç at iki üç atarız.
Orban. Giroud.
Hadi ya.
Pası kesti ve topu takımına kazandırdı. Galatasaray hücumda etkili olma çabasında.
Yanlış tarafa döndürdüm.
Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar.
Aynen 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 aynen.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor.
Koş koş koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar on, on yirmi atarız arkadaşlar.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı.
Hadi koş.
Ve normal sürede son on beş dakika.
Ya. Bir kapas hadi.
Şimdi pasını verebilir. Şimdi beraberliği bozabilir.
Gol. Hadi be arkadaşlar çok güzel şuttu ya.
Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor.
Nasıl kurtardı?
Galatasaray karşılaşmanın sonuna doğru eşitliği bozdu.
Arka gol. Gol! Arkadaşlar sonsuz attı. Gol!
Dakikalarda eşitlik bozuluyor.
Bak bak.
Belki de galibiyet golünü buluyorlar.
Bak süreli bir şey var orada. Bak
Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar. Rakibin gönderdiği topu karşılıyor.
seksen dakika geldi.
Tam zamanında müdahale.
Geçecek biraz daha yakın.
Atak sona eriyor. Galatasaray maçın son bölümüne küçük bir farkla da olsa önde giriyor.
Aldım arkadaşlar çalım hareketiyle.
Karşılaşma boyunca iyi savunma yaparak bu dakikaya kadar gol yemeden geldiler.
Fazla gitti ya keşke. Oradan bir yakıt çakardık ya.
bir sıfır riskli bir skor olsa da kısa bir süre kaldığı için dayanabileceklerini düşünüyorum.
Bir de geliyordu. Aman lan o arkadan pas rakibime pas verdi.
Bakalım kazanacaklar mı?
Aferin. Bir Bir yani iyi yendik, iyi yendik.
Ve hakem maçı bitiriyor. Konuk takım bugünkü mücadeleyi kaybediyor. Hiçbir takım bir maçı bu şekilde kaybetmek istemez.
Yani boş ver. Ama da iyi olur.
Bugün çok iyi oynamasalar.
Artık zorlanmaya başladım. Bunu çok hadi normal bir on yirmi attırdınız. Lütfen çok bir şey. Kıçımızda olmaz. Allah. iki sıfır yüz beş geldik. Var mı onlara bana? dört beş atıyorum ama. iki sıfır ben dört atarım, beş atarım. Yani üç dört beş işte. Çikolatalı beş lira. Doğru bilelim. Fazla konuşmadan. Joao Mario, Lamine Yamal, Pirlo.
Lamine Yamal.
Pirlo takımını çıkartmaya çalışıyor. Pirlo kaybetti topu.
Ve top karşıya geçiyor.
Lamine Yamal'ın baskısı sürüyor. Lamine Yamal bastı aldı. Lamine Yamal.
Galatasaray topu rakipten kapıyor.
Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal. Lamine Yamal. Bastı hala. Şimdi Joao Mario. Bastı aldı topu.
Bu arada normal sürede son yarım saate girdik.
Pasını verdi takım arkadaşı Lamine. Lamine kaybetti topu.
Pavel Nedved.
Yamal. Yamal. Şimdi Giroud. Vinicius Junior.
Vinicius Junior gol topu ağlara gitti.
Junior uzaklardan bir şut, topu ağlara gidiyor, üç sıfır. Ta tak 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 ta tak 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 ta ta tak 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 tak.
Fark üç oldu. Bugün durdurulamıyorlar. İşte golün tekrarı geliyor. Gerçekten çok sert bir vuruş yapıyor ve kalecinin çaresiz kalmasına neden oluyor. Füze gibi. Ve santra vuruşu yapılıyor. Galatasaray üç gol farklı önde. Luis Figo.
Sikiyoruz arkadaşlar.
Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı.
İbrahimovic güzel poz verdi. Luis Figo.
Figo şutunu çekebilir.
Luis Figo benimle oyuncu olarak vardı da artık ne oldu bilmiyorum da şu an.
Rakibi büyük fırsatına izin vermedi.
O topu gel.
Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz.
Dur uzaklaştır. Lamine Yamal yap hareketini. Hayır hayır hayır. Lan koşsana sik.
Ashley Cole.
Pas. Pas. Pirlo.
Pirlo.
Yapıştır. Hadi be yine savunma yaptı. Allah bu ne ya? Neyse arkadaşlar devam edelim.
Galatasaray için korner kararı.
Bu maç bitsin. Sonra video bitecek.
İyi yerde durdu ve topu karşıladı.
Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda.